Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Erkek kediler kısırlaştırıldıktan sonra yine koku bırakmaya devam ediyor diyen birçok müşterimiz var. Türkiye'nin her yerinden yazmışlar. Biz kısırlaştırdık ama hala e, koku bırakan diyen müşteriler var. Bu da şöyle arkadaşlar. Mesela bin tane kedi kısırlaşmışsa belki on tanesi veya on beş tanesinde yine bu eylem gerçekleşir. Ee, diğerlerinde bu olay gerçekleşmez. Bunun gerçekleşmesinin sebebi arkadaşlar, erkek kedinin testosteron hormonunun çok yüksek seviyede olması. Bu birinci sebep. İkinci sebep de böbrek üstü bezlerinin daha aktif çalışması. Bu da ister istemez testosteron hormonunu aktif hale geçirir. Kısırlaşmış olmasına rağmen vücut sperm atamadığı için idrar atmaya devam eder arkadaşlar. Bu testisler alan, alınsa bile e, vücut sperm atmaya çalışır. Hormon